Merhaba sevgili 8. sınıflar. Bugünkü dersimizde 11 tane cümlede cümlenin ögelerini tespit edeceğiz. Sadece 5 dakikada cümlenin ögelerini nasıl hızlıca bulabiliriz? Şu örnek üzerinde inceleyelim. Soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerde koyu renkle yazılan bölümlerin cümlenin hangi ögesi olduğunu yazınız demiş. Birincisini kendisi yapmış. Seviyordu. Biliyoruz ki cümlenin neyi? Yüklemi. Devam edelim. Yeni aldığımız evi annemle güzel bir şekilde temizledik. Cümlemizin yüklemi temizledik. Kim temizledi? Biz temizledik. Annemle biz. Burada annem ile cümledeki öznenin kuvvetlendirilmesi. Nasıl temizledik? Güzel bir şekilde. Burada zarf tümlecine yanıt veriyor. Peki neyi temizledik? Yeni aldığımız evi. Neyi sorusuna yanıt verdi ve koyu renk yazılmış. O zaman hemen diyoruz ki nesne. Devam ediyorum. Çok geçmeden olay yerine akrabaları ve komşuları akın etti. Akın etmek deyimdir, ayıramam. Akın eden kim? Akrabaları ve komşuları. Dolayısıyla akın edenler burada cümlede özne olarak kullanılmış. Hemen yazıyoruz. Nesne ile karıştırmıyoruz. İlk önce özneyi bulmalıyız. Eğer kim ya da ne sorusunu sorduğumuz zaman yanıt veren bir öge varsa cümlede özne deriz. İkinci defa sorduğumuzda tekrar yanıt veren varsa o zaman nesne deriz. Akın etti ne zaman? Çok geçmeden. Nereye? Olay yerine. Bu zarf tümleci, bu da dolaylı tümleç. Kim akın etti? Akrabaları ve komşuları akın etti. Özne olacak arkadaşlar, nesne değil. Devam edelim. Eski komşumuz bahçeli evini satmayı düşünmüyormuş. Düşünmüyormuş yüklem. Kim düşünmüyormuş? Eski komşumuz. Bizim öznemiz. Hemen yazdık. Devam edelim. Akla karayı seçtim. Kitaptaki ilk soruyu çözerken. Akla karayı seçtim. Akla karayı seçmek bir deyimdir arkadaşlar. Ve cümle devrik olduğu için bakın yüklem şeklinde cümlenin başında görüyoruz. Hemen yazdık yüklem. Akla karayı seçmek bir deyim olduğu için ayrılmaz. Dikkat edelim. Babam bu şehrin eskiden beri en iyi diş doktoruymuş. Bu şehrin eskiden beri en iyi diş doktoru, hepsi birbirine bağlı. Neden? Burada bir tamlama görüyoruz. Şehrin doktoru.
İkisi birbirine bağlanmış. Bu şehrin burada bir sıfat tamlaması oluşmuş. O yüzden bu ikisini birbirinden ayıramam. Bu şehrin doktoru, araya ne kadar sözcük girmiş değil mi? Ne kadar sözcük girmiş olursa olsun ben onları asla ayıramam. Çünkü şehrin doktoru arasında bir tamlama ifadesi var. Dolayısıyla buraya yine yüklem diyorum hepsine birden. Kim? Bu şehrin eskiden beri en iyi doktoruymuş. Babam. Cümlemizin öznesi oluyor. Devam edelim. Türkçe dünyanın en eski, en güzel dillerinden biridir. Dünyanın en eski, en güzel dillerinden biri yüklem. Nedir? Türkçedir. Özne hemen yazıyoruz. Dün trenin penceresinden seyrettim el sallayan çocukları. Trenin penceresinden seyrettim. Seyrettim. Nereden? Trenin penceresinden. Dolaylı tümleç. O anı hatırlayınca gözlerimden iki damla yaş düştü. Düştü. Düşen ne? İki damla yaş. Ne yaptık? Özne bulduk. Arkadaşıma doğum gününde hediye etmek için güzel bir kitap aldım. Güzel bir kitap aldım. Yüklem. Kim aldı? Ben. Ben ne aldım? Güzel bir kitap. Biz biraz önce söylemiştik. İkinci ne sorusuna yanıt verdiği için nesne olacak arkadaşlar. Sayısız kitabın bulunduğu bu kütüphaneyi geçen yüzyılın başlarında Avrupalı bilim adamları ziyaret etmişler. Ziyaret etmişler cümlemizin yüklemi. Kim ziyaret etmiş? Avrupalı bilim adamları ziyaret etmiş. Cümlede özne var. Evet, böylece 5 dakikada yüklemler, özne, dolaylı tümleç, nesne gibi cümlenin ögelerini cümle içerisinde bulmuş olduk. Umarım bu çalışma sizin için faydalı olmuştur. Diğer alıştırma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.